Hello. Ne haber? <laughs> Arkadaşlar aslında ben böyle kremalı, mantarlı, tavuklu güzel bir makarna yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Köri soslu bir tavuk yapayım dedim. Böyle mantarı olsun, biberi olsun, soğanı olsun, bol C vitamini. dört beş tane kültür mantarım var. Kabuklarını soydum. Biliyorsunuz mantar asla yıkanmaz ama benim içim rahat etmiyor. İlla ki sudan geçmesi lazım. Yıkadım. Şöyle bir limon da sıkıyorum. Kararmasın diye falan değil. Lezzet verdi. Güzel bir lezzet verdi. Kararmasın yalanına ayak uydurdum. Zaten yani beyaz krema koyacağız. Neyse, buzdolabında yarım irice bir soğanım vardı. Onu da böyle doğradım. Tavama zeytinyağı ilave ediyorum. Soğanlarımı da ekledim. Sotelemeye devam. Bir adet de kapya biberim var. Onu da güzelce doğruyorum, doğruyorum. Doğramış olduğum biberleri de soğanların üzerine ilave ettim. Beraber sotelemeye devam. Bu sırada tavuklarımı doğruyorum. İki tane tavuk göğsü kullandım ben. Tavukları da verdik. Ay arkadaşlar, tam böyle ses kaydı yaparken galiba üst katıma birisi taşınıyor. O kadar çok korkuyorum ki böyle problemli ses yapan bir aile taşınacak diye. Dua edin iyi insanlar taşınsın. Yani gerçekten iyi insanlar taşınsın. Çocuğu böyle koşmayan, kendileri normal olan, normal saatte yatan, normal saatte kalkan, beni rahatsız etmeyen. Gerçekten komşu çok önemli, korkuyorum ben ya. Üf, neyse, mantarı da ekledim, soteliyorum. Şey yapacağım yanına. Tereyağlı şehriyeli pirinç pilavı. Ay Allah'ım, lütfen iyi insanlar taşınsın. Evet evet evet, çok güzel oldu. Kavur kavur kavur. Suyunu da verdim. on iki dakika pişiriyorum ben. Pilavımı hep on iki dakikada pişiriyorum. Siz kaç dakikada <laughs> pişiriyorsunuz? Ay var ya, şey taşınma sesini duydum ya, bütün odağım gitti. Neyse, bir paket kremayı ekliyorum. Bayağı az yağlı bir krema kullandım ben. Çünkü o çok ucuz. Karabiberini veriyorum, tuzunu veriyorum. Ee, iki tatlı kaşığı kadar köri ekledim. Fazla eklemek istemiyorum. Fazla eklerseniz rengi daha sarı olur ama bence dengede kalmakta fayda var. Hı hı. Üf, çok böyle şey oldum yani. Gergoyum şu an. Beğenmedim de tiplerini. Tiplerini gördüm arkadan. Neyse dur, dedikodu yapmayacağım. İnşallah onlar taşınmaz. Yaşlı birileri taşınsın ya. Yaşlı birileri taşınsın. Gençler taşınmasın tepeme. Evet. Tabağıma bakın ne güzel oldu. Kas. Oh oh oh. Üzerine de maydanoz. Ay, Maraş biberi turşularımdan da ekleyeyim. Bunları yazın yaptım. Zeytinyağı ve sirkeyle kurdum. Susuz neredeyse. Pilavın üzerine ekürisi karabibersiz olmaz.